Gıda intoleransı herhangi bir gıdaya karşı vücudun onu alerjik reaksiyon geliştirerek kendinden atmak için çabalaması durumu söz konusudur. En bilineni toplumda laktoz intoleransı, özellikle süt ve süt ürünleri yedikten sonra karında bir şişme, hazımsızlık, ishal ya da kabızlık tarzında atakların gelişmesi olabilir. Bunun dışında birçok gıdaya karşı çilek, çikolata, yani birçok alerji, baharatlar yine alerjen olabilir. Bunlara karşı intolerans gelişebilir. Detaylı yapılan kan testleri, gayta testleriyle hangi gıdaya karşı nasıl bir alerjinizin olduğu tespit edilebilir. En önemli intoleranslardan birisi de biliyorsunuz glutene karşı olan intolerans. Gluten bizim vücudumuzda kesinlikle ve kesinlikle kabul edilemeyen bir madde. Biliyorsunuz özellikle unlu mamullerdeki kabarmayı sağlayan, o çatıyı veren glutendir. Gluten olmasa hiçbir gıdada her şey dümdüz, kabarmayan, sert, hani o yumuşaklığı veren de glutendir. O yüzden sert gıdalar olur. Onu kimse almak istemez. Biraz bu biliyorsunuz modernleşmenin, endüstriyel beslenmenin getirdiği bir şey gluten hayatımıza. Ama gluten çıktıktan sonra ne yazık ki birçok bağışıklık sistemi hastalığı, otoimmün hastalıklar, hatta ve hatta psikolojik hastalıkların temelinde gluten yatıyor. İnsanlar sadece beyaz ekmeği keserek aslında birçok hastalıktan kurtulabilir.